Yiğidim aslanım burada yatıyor. Tepeden tırnağa şiir gülleri. Yiğidim aslanım burada yatıyor.
Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar.
Tahir olmakta ayıp değil, zühre olmakta. Hatta sevda yüzünden ölmekte ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte yani. Yürekte, yürekte, yürekte yani. Çalıyorum kapınızı, teyze, amca bir imza ver. Çocuklar öldürmesin, şeker de yiyebilsinler. Geçmiş günler artık uzak bize.
Kazancımız iyiydi sayende.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım. Elini ver, nerede elin? Dostların arasındayız, güneşin sofrasındayız. Dostların arasındayız, güneşin sofrasındayız. Dostların arasındayız, güneşin sofrasındayız.
Dostların
arasındayız, güneşin sofrasındayız.
Dostların arasındayız, güneşin sofrasındayız. Dostların
arasındayız, güneşin sofrasındayız.
Bak, bak, aya gidilecek, aya.
Aa.
Hatta daha öteler.
Teleskopların bile görmediği yere. Ama şu bizim dünyada ne zaman kimse aç kalmayacak.
Ne zaman korkmayacak kimse kimseden.
Ne zaman emretmeyecek kimse kimseye.
Ne zaman yermeyecek kimse kimseyi.
Ne zaman umudunu çalmayacak kimse kimsenin.
Ne zaman?
Ne zaman?
Ne zaman?
Ne zaman?
Dostların arasındayız. Güneşin sofrasındayız. Dostların arasındayız. Güneşin sofrasındayız. Dostların arasındayız. Güneşin sofrasındayız.